Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cavanşir. Bugün sizlerle birlikte fetcraft serisine başlayacağız. Geri geri. Aha. Az kalsın o dünya oluşturulacaktı. E, fetcraft sezon ikiye başlıyoruz. Evet, Survival Craft gelmeliydi. Gelmedi. <laughs> Yine de gelmedi. Atacağım atacağım. Fetcraft sezon ikiye başlayacağız. Hem de bir nokta on sekiz nokta on nokta yirmi sekiz sürümünde. Şimdi bir seed yazacağım buraya. Güzel bir seed. Fetcraft sezon iki. Yaratıcı olarak başlıyorum çünkü fetcraft serimizde bonus şeylerimiz oluyor. Neydi adı? Ha, itemlerimiz olması gerek. Önceki Fetcraft'tan da bilirsiniz. Shulker vardı. Bunun da sebebi serinin şey bu. Nasıl diyeyim ya? Siz anladınız işte. Ee, Mog bir dakika, yeni ekledim. Ha, buradan geliyordu bunlar. Fast Miner. Bu hayvanları ekleyeyim mi ya? Hmm. Ekle ekle. Bir şey olmaz. Ama bu Fast Miner'ı üste atacağım. Çünkü e, sorun oluşabilir. Evet. Şimdi aç, açtıktan sonra döneceğim. Ee, biraz muhabbet etmek istedim. Hem de arka fon güzel. Ee, önceki videom muhtemelen Deniz'imin videosu olması gerek. Attıysam eğer. Bunu, yani önceki videonun yorumlarını orada göstereceğim. Yani ekranda görünmesi gerek şu an. Eğer montajı unutmadıysam. Aynı zamanda arkadaşlar e, Cavanshirpro oyun kanalıma da abone olun. Oraya da video atıyorum. Vesaire. Haritayı açmayacağım çünkü burada başlamayacağız. Şimdi bonus şeylerimizi alalım. Alalım şimdi. Ha. İtemlerimizi. Ha. Birkaç tane shulker alacağım çanta olarak. Bir tane hızlı eşek yapalım. Hem siz görün nasıl hızlı eşek yapabileceğinizi. Atlarda da bu yöntem geçecek. Yani geçerlidir. Kılıç alayım. Diğer ikisini öldürürüm. Biri kalır. Aha. Sandık alalım. Eşeğe yap. Konuşamadım. Oo. Ne yapacaktım? Ha. Eşek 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 eşek. Neredesin eşek? Eşek. Neredesin? Tavuk değil. Lama, tavşan. Aha eşek. Bir de hız iksiri lazım bize. İksirler. Hız iksiri. Nerede bu iksirler? Ha, burada da. Bu sıçrama iksiri, ateş iksiri. Görünmezlik değil. Gece görüş değil. Surat. Evet. Hız bir, hız iki, hız iki alalım. Ha, bir de bunları evcilleştirmek için altın elma alalım.
Evcilleştirme diyorum ya. Çiftleştirmek için. Ormandan alalım. Evet. İki eşeğimiz var şimdi. Öyle değil mi? Bunları ilk önce evcilleştirmemiz gerek çiftleştirmek için. Rüşvet mi istiyorsunuz? Al sana biraz rüşvet. Sana da biraz rüşvet. Heh, sana az rüşvet. Heh. <laughs> Aha, bu evcilleşti. Sen de, sen de evcilleş. Emre şunu tutayım gelsin. Aha. Şimdi seni besledik. Seni de besleyelim. Ah dur. Hız iksirini atalım unutmadan. Hızlandınız mı ya? Sen de hız iksiri al. Aha. Şimdi seni de besleyelim. İkisinde de hız iksiri var ve şimdi size ihtiyacım yok. Aha. Anırdılar ya. Bayağı bir anırdılar. Evet. Şimdi bunu büyütelim. Besle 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 besle. Üzerine çıktık. Sev bizi. Ha, sevdi. Şimdi, şimdi eğerledik. Başka da bonus bir şey almayacağım. Ha, bonus sandık da burada. Bakalım içine. Heh. Şimdi bunları at. Makas attım yere. Heh. Şunları şöyle şey et. Survival'a geçe, geçe, geçebiliriz. Geçebiliriz. Heh, konuşamadım. Eşek bir yere kaçma. Eşşoğlu eşek. Kaçma bir yere. Dur orada. Geliyorum geliyorum. Uslu dur. Şimdi ben bir yere gideceğim. O gittikten sonra görüşürüz. Şimdi bir dakika. Ondan önce bir yere bir kaydı durdurayım, başlatacağım. Burada atlar da varmış ya. Neyse. Binelim buna. Gidelim. Aa, köyü bulduk. Aa, flama yapmayı unuttum ya ben. Bu köyde dört tane demirci var. Dördü de bir halta yaramıyor. Şimdi şunu şuraya koyalım.
Haydi. İki şeyi unuttum. Bir bayram, bayrak. İki de şey. Kayış unuttum. Kayış vardı. Öncekinde almıştım. Çünkü rehine falan tutacağız o yüzden. Neyse bir bunları yağmalıyım. Onları sonra yaparım ben. Bunda altın var. Elma var. Şunlar var. Bu bir tane. Orada da sandık var. Burada da olması lazım. Aa, bir de şu keçi boynuzu da lazım. Boraz o pillager'ların sesini çıkartıyor. Orada da bir kilise var. O büyük e, taştan olan binalar birçok kale diyebilir ama onlar kilisedir. Yani kilise olarak planlanmıştır. Birçoğu onları kale zanneder. Ama kale değil, kilise onlar. Simya standı var. Simya da büyücülükle ilgili. Oradaki kiliselerde olur. Gelin bakalım oluyor mu? Neden olmadı? Eklemedim mi? Eklemiş olmam lazım. İşte burada ilk sırada hatta. Çalışmadı bu mod. Yeni mod yüklerim artık. Ev seçemedim ya ben. Az önceki ev iyi ya. Şeyimize uzak olsa da bir şey olmaz. Çit yaparım sonra onun için. Evet, bu eve çökebiliriz. Spawn point'imizi alalım. Şimdi sandığımızı koyalım bunun yanına. Şunu koy, şunu koy, şunu koy. Şunu koy, şunu koy, shulker'ların bir kısmını koy. Şunun içinde boşaltayım. Sandığa koyayım. Evet, aldık. Aha. Boşaltıyorum.
Ve mining modun olmaması çok kötü oldu. Elmalar koy, elma kullanmayacağım. Sonra onlarla golden apple yaparım. Şimdilik bunlar dursun üzerimde. Onlar da ihtiyacım yok şimdilik. Bir tane şu kır, hatta bir tane de şey ya unuttum. Yedek he, yedek bulundurayım üzerimde. Şimdi buradan biraz maden kasalım. Sonra bir maden girişi ararım. Ha, evimin içinde de haritamı açayım. Nereye gidiyor ya bu? Heh. Önünde açayım ya da. Ha bak. Haritanın orta kısımlarına yakın bir yerde oldu. İyi oldu, iyi. Şimdi kırmaya başlayalım. Kalkan yapmak istemiyorum çünkü sağ elimde harita bulunduruyorum, o yüzden. Bir de kalkan o kadar da ihtiyacım olmaz. Olabilir aslında. Neyse. Nether'a gittiğimizde yaparım. Ne kadar oldu? on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, yirmi tane. Oo, panda var orada. Uy, uy. Panda, panda, uuu, panda po. Miu. Şimdi şu taht, bonus tahtalardan kullanayım, bir de çubuklardan. Ağaç kırmayı unuttum tamamen. Hızlı kırma modu olmadığı için ağaç kırmak istemiyorum. Bir tane yeter ya.
Çiğ somonu da pişirelim. Baltayı da koyalım. Erisinler orada. Hı. Maden girişi bakalım var mı yok mu? Ya da bizim flamaları mı halledeyim? Eksik malzemeler bir halledelim. Sonra şey yaparız. Aha. İlk önce flamamızı oluşturalım. Tezgahı alalım. Siyah flama alacağım. Daha sonra hmm, creeper belki kullanırım. Kuru kafa. Çiçek. Çiçek belki olur ya. Tuğla deseni. Girintili bordü. Burun. Küre. Sonra renkler lazım. Sarı al, turuncu al, kırmızı al, şunu al, şunu al, şunu al. Al sana. Heh. Bunlar yeter. Görünüyor ya haritada. Bunda da olsa var ya. Bir bakayım oluyor mu? Belki güncellemede olmuştur. Olmuyor, olmuyor. Hı. Şimdi her şeyi unutuyorum ya. Orada zombi var. Zombilerle kapışacağız. Yüz oldum. Hı. Bunlarla bir kapışma yapalım. Bu arada kalmış bir tane, neyse şey yaparım. Nereye gidiyorsun ya? Mal mısın? Zombilerin yanına gidiyor. Ha. Bunda bir şey oluyor mu bakayım. Bir bakayım, bir bakayım. Belki bir şey eklemişlerdir. Bir dakika. Bir şeye bakacağım. Hmm. Neden bu modlar çalışmaya çalışıyor? Aa doğru. <laughs> Bunlar ne oluyorsa demek çalışıyor ya. Hmm. Selamünaleyküm.
Evet. Köyü ele geçirelim, sonra videoyu bitiririm. Ben video arkası kasılırım arkadaşlar. Tabii elmas bulamam. Benim öyle bir şansım var mı? Good. Horn. Aha. Biraz müzik açalım. Ses açalım. Önceden, önceden yağmaladık aslında. Burada yani ben nereye gidiyorum? Sandık kıralım. Gidin evlerinize. Şuraya da kıralım yavrularımızı. Hadi bakalım. Şuraya. Buraya koyalım. Heh. Bu kadar. Bu modları ben arkadaşlar daha sonra e, düzene sokarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. yirmi like'da bir sonraki bölüm gel gelecek. O zaman hoşça kalın. Bay bay.